Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine yeni bir Tunus işi modelini nasıl yapılacağını öğreneceğiz. Modelimiz oldukça basit ve tek sırada modelimizi hazırlıyoruz. Bir sıra düz örüyoruz bu şekilde. Şimdi model uygulayacağız. Bu ilmeğimi biraz uzun tutuyorum. Şuradaki modelimizi uygularken ilmeklerimiz uzun olduğu için fazla sıkmayalım. Biraz şöyle rahat bırakalım. İkinci ilmeğimizi de bu şekilde. Ve şimdi tığımın üzerine bir dolama yapıyorum. Üçüncü ilmekten ilmek aldım. Tığımın üzerine bir dolama daha yapıyorum. Aynı ilmekten bir ilmek daha alıyorum. Ve üçüncü ilmekten çıkardığımız ilmeklerimizi hep beraber topluyoruz. Bir dolama yaptım. Sıradaki ilmeğimden ilmek çıkarıyorum. Bir dolama yapıyorum. Bakın bir, iki oldu, üç ve aynı ilmekten dördüncü ilmeği çıkardım ve bu dört ilmeği beraber topluyorum. Tekrar tığımın üzerine dolamamı yaptım. bir ilmeğimden ilmek çıkarıyorum. iki dolamamı yaptım. üç ve ilmekten tekrar ilmek çıkarıyorum. dört. dört ilmeğimizi beraber topluyoruz. Dolama yapıyoruz. İlmekten çıkardık. Tekrar dolama ve aynı ilmekten bir ilmek daha çıkarıyoruz. Bu şekilde modelimizi oluşturuyoruz. Küçük bir tohum olarak düşünebilirsiniz. Ben minik buğday tanelerine benzetiyorum. Dolama, bir ilmek daha. Bu ilmeklerimizi toplamayı unutmayacağız. Tek ilmeğe indirgiyoruz aynı sırada. Dolama, ilmekten ilmek çıkarma, dolama, aynı ilmekten ikinci kez ilmek çıkarma ve dört ilmeği beraber toplama. Dolama, ilmek çıkarma, dolama, aynı ilmekten ilmek çıkarma.
Ve dördünü beraber topluyoruz. Oldukça şık duran bir model. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Sıramı tamamladım. Sıra sonunda bir tane normal ilmek alıyorum kenarın düzgün durması için ve bir de kenar ilmeğim var. Kenar ilmeğimi de aldım. Yine kenar ilmeğimi de fazla kısa tutmuyorum. Biraz uzun tutuyorum. Büzülmemesi için. Ve ilmeklerimi iki iki kapatıyorum. Ve bitirdik ilmeklerimizi bu şekilde. Bakın modelimizi hem burada tohum gibi modellerimizi oluşturuyoruz hem de bir sıra tunus işi örmüş oluyoruz. Aynı anda iki sırayı da yapmış oluyoruz. Bir sıra ilmeklerimizi normal örüyoruz. Aradaki mesafemiz sadece bir sıra. Tabii ki siz bunu uzatabilirsiniz. Daha fazla düz sıra örebilirsiniz ara ara yapmak isterseniz. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. İlmeklerimi dizerek tamamladım. Sonda yine ilmeğimi sıkmıyorum. Biraz rahat bırakıyorum. Önce bir, daha sonra iki iki şeklinde bütün ilmeklerimizi kapatalım ve buraya gelelim. Sıra başına geldim yine ilmeklerimi toplayarak. Bakın bu şekilde görünüyor. Arada bir sıra düz örüyoruz sadece. Şu iki sırayı beraber ördüğümüzü söylemiştim. Yine model yapacağız. Yine sıkmıyorum, biraz rahat bırakıyorum İlk iki ilmeğimi. Daha sonra dolamayla başlıyoruz. Üçüncü ilmekten ilmeğimi alıyorum. Doluyorum. Bu şekilde dört ilmeğimi beraber topluyorum. Dolamamı yaptım. Dördüncü ilmekten ilmeğimi çıkarıyorum. Dolama ve ilmek çıkarma.
Zaten ilk modelde yapılışını anlatmıştım. Burada sadece iki model arasındaki mesafeyi anlaşılır kılmak için başlangıcı yaptım. Ve sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Bu şekilde sıramızı tamamladık yine modelimizi uygulayarak. Çok kullanışlı ve güzel bir model. Herkesin yapmasını tavsiye ederim. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.